Mobilyalar da çok güzel oldu. Evin düzeni. Ama alet edevatım hiç yok. Dur bakayım, kontrol edeyim. Galiba ben onları fakirlere dağıtmıştım. Evet, yok. Gideyim de marketten bir şey alayım. Üstümde para var mı? Evet. Kaldırımlar da güzel olmuş böyle. Gece çok güzel duruyor. Merhaba efendim.
Merhaba, Renk Market'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben böyle sizde her şey var mı? Ben
Dahildir.
e, şey ben buraya yeni taşındım da siz burada eskiden beri varmışsınız galiba.
Evet. Evet.
Yani ben buraya yeni taşındım. Taşınırken de e, eşyalarımı yenilerim diye e, fakirlere falan verdim. Ben bu eşyaları şey alacaktım da e, sizde şimdi her şey var değil mi?
Her şey var. İlk baş neyden baş? Hangi eşyadan başlayalım?
Başlayabiliriz de ben içeri gelip bakabilir miyim?
Tabii. Tabii ki de durun açayım ki. Buyurun bakın. İstediğiniz her şey var burada.
Eşyalar, bütün eşyalar da varmış gerçekten.
Evet. E burada tek market olduğu için zorunlu bütün eşyaların olması.
Oo, ölmeme falan var. Çok işime yarayacak. Kanatlar da var. Büyülü, evet varmış büyülü kitaplarda. Tahmin ettiğim şey de varmış. Bunlardan bana çok lazımdı. Zehirli oklar. Hayvan avla, avlarken çok işime yarıyor. Ee,
Evet. İlk hangi eşyadan başlayalım? Hangilerinden istersiniz?
ben bu sandıklar sandıklardaki bütün her şeyi almak istiyorum. Kaç lira eder?
E, bütün her şeyin toplamını hesaplamam lazım.
Bütün her şeyden, bütün paralardan dört tane altmış dört vereyim mi size? Yeter mi? Veya beş tane mi?
Beş tane olur.
Tamam. Dur. Ben şimdi üç tane...
Ya da şey, pardon, e, o neydi adını unuttum da, pardon bir dakika. He, ölme totemi birazcık pahalı olduğu için yani yedi tane altmış dört vermeniz gerekiyor.
Hı? Tanesi.
Elmas.
İlk önce bir pazarlık edelim. yedi tane altmış dört çok pahalı ya.
Olmaz.
Hadi hadi gel. Uzat elini.
Peki peki.
dört altmış dört.
Olmaz.
üç. Bak her şeyi alacağım bak buradaki.
Tamam. Evet, her şey alacağınız için üç altmış dört olsun.
Kaç tane var ondan? üç, bir, iki, üç, dört tane var. İyi tamam. Ee, buradaki şeyler kaç? Toplam kaç tanedir? beş tane değil mi? Bak altından beş altmış dört, Diamond'dan on iki, beş daha on yedi altmış dört.
Evet. Evet.
Demirden de beş altmış dört. Öyle getireceğim değil mi?
Evet. Öyle getireceksiniz.
Tamam. Şimdi ben paraları getireyim. Size vereyim. Sonra sandıklardakileri taşırız.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.
Az sonra geleceğim.
Peki.
Bayağı iyi para kazandı ha. Duyduğuma göre bu da fakirmiş. Benden iyi para kazandı. Her şeyimi bundan aldım.
Bütün eşyaları sattım.
Bir, dört, beş.
Aa, akşam oluyor.
Bundan fazla fazla almam gerek. Bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi.
Yerim bozuldu.
Şimdi demirden alayım. üç, dört, beş. Akşam olmadan parayı vereyim de alırım sonra. Şu çıkışı da bir türlü bulamıyorum ya. Ama güzel oldu yine de. Hırsız kolay kolay giremez.
Akşam oldu. Nerede kaldı acaba? Geliyor.
Geldim geldim, bekleyin.
Ee, boş sandığınız var mı?
E tabii ki de şura, şuraya koyabilirsiniz.
Siz de bakın bir.
Tamam, bakıyorum.
beş altmış dört demir.
Evet. Siz altın koyuyorsunuz, demir dediniz de.
Altında demir de. Aynısı. Diamond, altın, demir karışık koyuyorum.
Peki.
Sayın. Bak altınların hepsini koydum. Diamondları yerleştiriyorum.
Evet.
Demirlerin hepsini de koyacağım şimdi. Dört tane demir kaldı. Bir türlü de koyamadım. Çok sıkıntı oluyor. Bu kadar parayı.
Tamam. Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Yarın eşyaları boşaltmaya başlarız.
Peki.
Şunları da koyayım. Üç tane kaldı. Aa, bir altmış dört tam oldu. Tam yetti. Heh, tamam.
Evet.
Yarın eşyaları yerleştirmeye başlarız.
Peki. Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun.